Merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber önceki videonun devamını çekiyoruz. Bildiğiniz gibi ge- geçen video e, yarıda kalmıştı. Hızlı konuştum. Evet, şimdi devam edelim. <laughs> En son elektrik switch takıyorduk. Bir tane sıkıntı olmuştu arkadaşlar. Biz o sıkıntıyı kuzenim sayesinde az önce hallettim.
Bekle, bir şey sormak istiyorum. Coin'i buldun mu?
Buldum. Şu robotçuya da verdim.
Ticket'ı Ticket'ı verdin değil mi robotça?
Bak. Verdim bak, kontrol etmiyor bu geri.
Tamam. Ee, elektrilatörü buldun mu? Kanka elektrik switch'i taksana.
Evet. Orada mıydı o takacağımız yer?
Kanka train key'i buldun mu?
Train key buldum evet.
Tamam, taktın mı?
Ama nerede olduğunu hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlamıyorsun?
Ama buldum. Şimdi her yeri alırım yine tek tek. Train key'i yine bulurum. Ama buldum ben train key'i.
Peki kanka elektrilatörü buldun mu?
O ne oluyor lan? Niye uzun yoldan geldiyse?
Hani var ya şu treni döndürmek için olan şey var ya.
He, o mu?
Aha. Onu buldun mu?
Hayır. Ama kapıdan kaçmama az kaldı kanka.
Ha, fuse'u yerleştirdin mi?
Kanka bak, ben nasıl kaçacağım biliyor musun? Bak kanka. Şu an ben e, ben fuse'u yerleştirdim. Her şeyi yaptım. Kulübedeki her şeyi yerleştirdim. Her şeyi yaptım. Bak şu an bak bu açık.
Ha ama kapının köprüsünü aç.
Ama köprü kapalı. Köprü kapalı. Köprüyü açmak için şey de nerede biliyor musun?
Ben nerede olduğunu biliyorum. Kanka crow.
Ben de biliyorum işte. Gel bak. Bir dakika kanka. Ben sana göstereceğim şimdi nerede olduğunu. Bana ne lazım şu an biliyor musun? Şu an asansör çalıştığı için asansörlü bir yer lazım.
Kö
Mutfakta vardı asansör. Şimdi kanka sadece sus ve izle.
Kanka crowbar'ı eline almam lazım.
Zaten aldım ki orada kutu vardı. O kutuyu da açtım ben. Üçlük düğmeye basacaktık.
Bas tekrar gir içine.
Şimdi en yukarıya çıkacağız kankişko.
How many times tonight?
Selamun aleyküm. Sandalye.
So look and and just the next time.
Bak crowbar şurada. Bak şurada. Ve bana tahta lazım. Ve tahta çıkmıyor.
Çatı katına git. Hayır buradan aşağı in, buradan aşağı in.
Nereden? Şuradan mı?
Buradan, hı hı, buradan aşağı in. Hemen üst kata çık.
Hmm, üst kata nereden çıkıyor ilk?
Buradan sağ, buradan sağ.
Şurada.
Yukarı. Sağ, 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 sağ.
Arkadaşlar. E, şura mı?
Sağ, hayır, sağ, sağ. Senin sen sağ solunu bilmiyor musun?
Benim ama sağda yol yok ki.
Sağ, çatı katına çık, çatı katına.
Çatı kat diye burayı bahsettiysem ben de girebilirdim. Bu arada arkadaşlar şu anda da kuzenimden yardım alıyorum. Bildiğiniz gibi önceki videonun başında, yani bu videonun başında kuzenimden yardım ala- alarak edindiğim bilgiler ve...
Tamam, sola dön. Ver kanka. Sen tahtayı bulamazsın, ver. Ver.
He, şuradaki şeyden mi ineceğiz?
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Buraya zaten crowbar'la girdik ya.
Kanka buradan şey çıktı, odun çıktı. Şuradan da tahta, buradan hiçbir şey çıkmadı. Ben buraya da baktım.
Aa, aa tahta nereden çıktık o zaman? Safe key'i buldun mu?
Safe key.
Shed key'in olduğu yerden çıkabilir kulübeye bir bak.
Yok kanka oradan şey çıktı. Ee, neydi? Neyse. Şimdi ben kendime ne diyeyim? Kör mü diyeyim? Gerizekalı mı diyeyim? Lan tahta burada çıkmış. Delirtecek bu oyun beni. Koş lan koş. Bitirdik lan Granny'yi. Bitirdik bitirdik. Abo bitirdik değil mi lan Granny'yi bir de? Yani bitireceğimiz aklıma gelmez gelirdi de. E kanka bu niye hareket etmiyor? Bu niye hareket etmiyor? Onunu. Kanka ben körüm.
Ne oldu?
O şetkeyle açtığımız kulübenin içindeymiş lan bu. Ben görmemişim.
Ya kanka ben sana dedim ya.
Kör gibi.
Kanka ikinci kata çık bu arada.
Ben kanka en üst kata çıkacağım.
Hayır kanka en üst kattan nasıl geçeceksin oraya?
Tahta var ya oğlum elimde.
İkinci kata çık.
Oğlum.
Oradan geçilmiyor. Oradan çık geçilmiyor. Oraya koymuyorsun tahtayı.
Kanka tahta koymak için iki yer var ya. Oğlum iyi misin?
Hayır, buraya koyamıyorsun tahtayı.
Nasıl koyamıyorum?
Tahtayı buraya koyamıyorsun.
Ben izlediğim YouTuber'lar hep koyuyor buraya. Ama YouTuber'lar koyuyor buraya.
Ben sana dedim.
Ben sana dedim.
Tamam, nereye koyacağım tahtayı? Yukarı mı çıkacağım?
Tamam, düz git. Sola dön. Sağa dön. Tamam, yukarı. Sağ. Sağ. Hayır, sağ. Sağını solunu bilmiyor musun?
Ne kızıyorsun oğlum?
İleri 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 sol. Buraya koy. Bak sakın öyle geçme. Tam duvara dayalı geçme. Birazcık sağ, sağdan geç. Bak birazcık.
Bu arada eğer şimdi ben bitirirsem bu oyunu yine kendim bitirmiş olurum.
Heh, tamam.
Çünkü tahtayı da ben buldum.
Hayır, ben buldum. Ben sana şetkeyli yere bak demiştim.
Ben sonradan öylesine baktım.
Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Direkt buradan düş.
Ben ben öylesine bakmıştım kanka. Öylesine bir bakayım demiştim. Ben bu arada yine videonun önceki her şeyini ben yaptım yine. Ben bitirdim sayılır.
Tabii benden izle izle.
Senden izle izle. Aslında evet.
Ben sana taktik vereyim.
Videonun başında da dediğim gibi kuzeyimden aldığım yardımlar sayesinde bit- bitirebiliriz. Hem Slendrina'nın olmaması hem kuzey, kuzeyimin yardımları sayesinde bu videoyu bitirebiliriz demiştim. Granny bitirebiliriz demiştim. Granny üçte trenden kaçmak yerine kapıdan kaçmak bence çok daha mantıklı. Çok daha kolay. Hadi.
Ama trenden kaçmak da bir başarı.
Allah'a emanet. Hadi görüşürüz. Ha, tren ki şuradan çıkmıştı. Arabanın bagajından çıkmıştı.
Ha tamam. Tren ya Şetke'nin oradan ya vazo görevinden ya da şeyden çıkıyor.
Ben ben vazo görevini yapamam.
Ee,
Çünkü ikinci vazonun nerede olduğu bilmiyorum.
hepsi üçüncü katta. Ara tavanlara baka baka bulursun.
Neyse arkadaşlar, Granny üçü de bitirmiş oluyoruz bu şekilde. Sen hayırdır oğlum, neyine bakıyorsun?
Kanka burayı kanka burayı S S alamıyordun değil mi ya?
İnsan mı gördün ilk defa? Sen de insansın. Neyse arkadaşlar. E, Granny üçü de bitirdik. Sağlıklı bir şekilde, güzel bir şekilde kapıdan kaçtık. Kuzey'imin de büyük yardımları ve Slendrina'nın olmaması, Slendrina ablamızın olmaması sayesinde bitirdik.
Kanka Slendrina yok muydu?
Evet, yoktu. Kapalı yap, kapalı yapmıştı.
Ya o zaman hiç kimsenin olmaması lazım.
Neyse, görüşürüz.